Gençler tavayla direkt dalıyoruz ambara. Ne var bağlı. Hadi gençler maçta görüşürüz. Evet beyler başladık.
Let's go.
Team has scored for the first time.
Oğlum tavamı biri aldı lan.
Bir
Red team.
Adamlar bizi incitti.
adam hakem alır pezevek.
Ya.
Kardeş Arap tavamı kimse almasın ha.
Şerefsiz ya.
Biraz insaf olun.
Oğlum sizde Allah kitap yok mu lan? Cuma'yı diyoruz mu? Gel lan, gel lan buraya.
Bence daha iyi. Bak dayımın oğlu daha yeni cezaevinden çıktılar.
Killing spree for the red team.
Sınız aldım geleceğim.
Biz bir gün size otomatikten ansızın gelebiliriz. Her şey olabilir. Tavanın sonrasında tabanca var. Ezmezler baba. Hadi maçta görüşürüz. Cümleten Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim? Bir bıkmadınız be hayvanlar bu incimlikten artık ha.
Reloading.
İnciteceğim genleri kardeş hepsini.
Ne yaparın kendine bir kere kendine.
Down.
Aa benim mermi bitti, benim mermi bitti, benim.
Bazen
Öldüremezseniz kendinizi patlatın. Öldüremezseniz.
Mermi bitti.
Pazartesi yoğunlu salı başladı.
Atla atla.
<laughs> Ulan, ulan siz.
Ne yaptın kardeş? Leblebi bunlar bayağı çıktılar.
Adamlar ağlıyor ağlıyor.
Cuma olmasa
Ha cuma.
Reloading.
oynarık be bu oyunu abi.
Blue team victory.
Be.
Bir daha söyle.
Kardeş 17.
Fevzi biz bu adamlara ne yaptık kardeşim?
17 leş.
Elimizden her şey geliyor. Tabi tavada biraz ezikti ama ya tabanca da iyidir. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz videoya. Bugün tava challenge var. Gençler tavayla direkt dalıyoruz ambara. Ne varsa abi temizlik var. Artık kısmet maçı kazanır mıyız alır mıyız bilmem artık. Karşı tarafın vicdanına bağlı. Hadi gençler maçta görüşürüz.
Team match, let's go.
Evet beyler başladık. <laughs> Be Cuma geçen gün sen şu doktora gittin. Ne dedi be doktor sana?
Evet.
İncinmişsin diyorum.
Ne dedi kardeş?
İncinmişsin.
İncinmişsin.
La tavamı kim aldı?
Gel.
The blue team has scored for the first time.
Oğlum tavamı biri aldı lan.
Bir.
Ben aldım.
Kardeş bu iş kolay olacak.
Kardeş ne demiş doktor sana?
İncinmişsin diyorum.
Bak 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 bak. İncinmişsin dedi ya. İncinmişsin ne demek kanka?
Cuma
Adamlar vicdanlı çıktı, onlar da tava aldı.
Killing spree for the red team.
<laughs>
Adamlar bizi incitti.
Adamlar bizi incitti şaka maka be Fevzi. Bak bak bak.
ne demiş? İncinmişsin demiş.
Target down.
Aa böyle gömerler.
Bak bak ama hakem o ya.
Hakem alır pezevek.
Kardeş Arapları biraz tava yapalım ya. Hadi. Araplı tava olsun. Tava challenge. Gel gel.
Öyle olsun.
Has adam şey çekmiş. Takmal çekmiş. Kaç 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 kaç. Abi bu.
Ne demiş? İncinmişsin demiş.
Ya şu AVM'yi gideceğim ama ya.
AVM'li varmış. Selam aleyküm.
Birini öldürdüm.
Otomatik
Lan tavamı kimse almasın ha.
Şerefsiz ya.
Beni incittiler.
Seni çok fena ettiler.
Oğlum otomatik alma lan. Otomatik alma lan.
Ya.
Ya kardeş otomatik almayın ya.
Yazık diye bir şey var be.
The red team is in the lead.
Biz tavayla geliyoruz ha.
Acı lan acı.
Allah.
Acı.
Killing spree for the red team.
Ulan insafsız, biraz insaf olur sende.
İnsafsız. <laughs> Allah kitap yok mu oğlum?
Biraz insaf olur.
Oğlum sizde Allah kitap yok mu lan?
Korkuları da yok ha. Three.
Orada adam var. Önünde adam var.
Ya selam aleyküm. İki kişi önüme çıktıktan sonra mı söylüyorsun bana? Gel gel. <laughs> Gel gel. Gel lan gel buraya. Gel.
<laughs>
Üç kişi dalıyoruz bir adama.
30 kişi mi dalıyoruz lan az?
Cuma'yı diyoruz mu? Gel lan, gel lan buraya.
Bence daha iyi. Gel lan buraya. Namussuz. Aa, bak adamlar orduca geldiler kardeş. Hadi.
La oğlum biz de tanklar mı gerek buraya?
Amcamın oğullarına haber mi vereyim? Bak dayımın oğulları daha yeni cezaevinden çıktılar.
Killing spree for the red team.
<laughs>
Allah belamı versin, yakarlar buraya.
Be careful. You're losing the game.
The red team is heading to a perfect win.
Anam avradım olsun, yakarlar burayı.
Killing spree for the red team.
Benim adım bomba soyadım ölüm lan.
Lan şerefsiz bırak. Bir de M249 almış lan, yeter yeter.
Red team victory.
Oğlum sizin Allah'ınız yok lan, Allah'ınız yok.
Oğlum sizin adresinizi aldım, geleceğim.
Biz bir gün size otomatikten ansızın gelebiliriz.
Al.
Bir gece teşekkür ederiz.
Bir gece onsuzun Ayşe tatile çıkabilir.
Her an her şey olabilir. Tavanın sonrasında tabanca var. Evet, P18C ile dalıyoruz düşmana. Ne mi yapacağız? Ezip geçeceğiz. İnşallah, inşallah diyelim. Belki ezmezler baba. Hadi maçta görüşürüz. Cümleten Allah rahmet eylesin, ne diyeyim.
İncitecekler şimdi.
Ne demiş? İncinmişsin demiş.
Bir bıkmadınız be hayvanlar bu incinmişten artık ha.
Reloading!
Evet babacığım.
Team match, let's go.
Musti en son inciteceğim yerleri kardeş hepsini.
Ne yapar engenlere dikengenleri.
Hepsini inciteceğim.
İnciteceksin hepsini, tamam.
The blue team has scored for the first time.
Ve biz burada elimize armut toplamaz ya.
Kardeş ben adamları göremiyorum. Ben adamları göremiyorum.
Cover me! Reloading!
Niye geçtim ben?
Tabanca leblebi atıyor.
Down!
Aa benim mermi bitti, benim mermi bitti, benim mermi bitti.
Kardeş ben kendimi patlatıyorum.
Aynen aynen. Bakın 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 bakın.
Benim oyun bug'a girdi.
Öldüremezseniz kendinizi patlatın. Öldüremezseniz kendinizi patlatın. Maçı vermeyelim kendilere illaki.
Merminiz biterse kendinizi patlatın asıl.
Kardeş benim oyun bug'a girdi.
Cover me!
Daha yeni geldim.
Bu silah fena değil be kardeş.
Reloading! Cover me!
Ne yapalım be Cuma? <laughs> Adamları ezdik be.
Reloading!
Benim 15 mermi kaldı son.
Kardeş ben daha yeni geldim.
Adam
Ben buradakini incittim.
İncittin kendini.
Ne demiş?
<laughs> İncitmeye...
İncinmişsin demiş.
Ne demiş? İncinmişsin demiş.
Be biz burada elimize alınıp toplamaz bak sana.
Target down!
İkidir söylerim. Afalık yapma bana.
Ama şaka maka yok. Ağlıyoruz da tabancayla.
Şunu yapma şunu ya. Adamlar bomba atıyor kafamıza.
Adama yanlışlıkla deyip
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kendimi patlatırım, var kill vereceğime, sıkıntı yok. Maç almamız lazım. Adamlar Groza'yla dalıyor be kardeş.
Kardeş adamlar sinirlendi.
Allah Allah Allah, kaç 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 kaç.
Nasıl fark attınız lan bu kadar?
No mercy!
Ve dün başladık biz bu işe.
Ben kendimi patlatıyorum, mermi bitti.
Clear!
Pazartesi yoğundu, salı başladı.
Patlat patlat.
Cover me! The blue team is in the lead.
Tabanca leblebi atıyor be.
<laughs> Fırladı.
Ne yaptın kardeş? Leblebi mi kavuruyorsun?
Sinirimden kulaklık fırladı be ya.
Killing
Kardeş adamlar bayağı
Baba baba baba.
spree for the blue team!
sinirlendi ha. Adamlar bayağı kızdılar.
Adamlar ağlıyor ağlıyor.
<laughs> Kırmızı geçti.
Reloading!
Oha. <laughs> Adamlar ağlayacak mı biraz daha, sen ne anlatıyorsun?
Bomba var mı? Bomba var mı?
Bu at ya, sıkıntı yok, bomba olsun.
Bomba atma adamlara. Bomba yok. Bomba yasak.
Hadi be kardeş, geçecekler.
Killing spree for the red team!
Az kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya aa.
Cuma olmasa
Ha, Cuma ölmese.
Kardeş benim internet pingim var.
Allah Allah. Adam burada sandım lan.
Valla bak benim pingim.
Cover me! No mercy!
<laughs> Adamlar kızdı.
Şey alın. 0 0 9 mini alın mini.
Delisin sen. Delisin sen.
Adam bana grozayla dalıyor, ben adamı tabancayla vuruyorum.
Glock ses çıkarır bang bang.
Allah cezanı vere Cuma. Nasıl alıyorsun sen bu kadar?
Reloading!
Oynarık be bu oyunu ha. Bot değilik ya, anladın?
Biraz önce tava yaptık adamları, şimdi şey
Cover me!
Al onu al onu al onu al onu.
yapıyoruz.
Glock ses çıkartır bam bam diye kardeşim.
Allah! Vurma be kardeş.
Great! You're about to win.
Devam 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 devam.
Hadi hadi 5 tane 5 tane vur çocuk.
The blue team is about to win!
Sağda solda sağda sağda.
No mercy!
Mermim bitti.
Kardeş benim de.
Hadi lan.
Sıkıntı yok, kendimi patlattım kill vereceğime.
Adamları da
Hadi be.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir fark kaldı, bir fark kaldı.
<laughs> adamlar seni güldü.
Oğlum hadi iki insan iki bin olsun, bin olsun.
Reloading!
Bin.
Cover me!
Hadi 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 hadi. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin.
Blue team victory.
Yürü be.
Gel.
Hani
Glock ses çıkartır bam bam.
Not bad.
Bam bam. <laughs>
Cuma 17 leş nasıl yap?
20 kill dedi.
Ne dedi bir daha söyle.
Kardeş 17'ye.
Fevzi, biz bu adamlara ne yaptık kardeşim?
17 leş nasıl?
Tezekle.
Gençler. Elimizden her şey geliyor. Tabi tavada biraz ezikti ama yani tabanca da ayıp ettim. Baba ezeriz geçeriz. Videoyu like atıp abone olmayı unutma. Zilleri de aç. Diğer videodan haberdar olursun. Kendine iyi bak. İzlediğin için sağ ol kardeşim. Kendine de iyi davran.